İstanbul için kırmızı alarm. Durum çok kritik. İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranı yüzde yirmi bir nokta seksen yediye gerileyerek son on yılın en düşük ikinci seviyesine indi. İSKİ verilerine göre otuz Nisan'da yüzde seksen bir nokta yirmi üç olan doluluk oranı sıcak hava ve artan tüketimle hızla düşerken kente su sağlayan barajlarda yalnızca yüz seksen dokuz milyon metreküp su kaldı. İstanbul suyunu barajlardan ve Melen ile Yeşilçay gibi büyük su yollarından sağlıyor. Ne yazık ki son aylarda yağmurun çok az yağması nedeniyle barajlarımız alarm veriyor. Şu an İstanbul barajlarının ortalama doluluk oranı yüzde yirmi iki civarında. Bu oldukça düşük ve tehlikeli bir seviye. Uzmanlar eğer sadece barajlardaki suyu kullanmaya devam edersek bu suyun yaklaşık iki ay kadar yeteceğini söylüyor. Özellikle bazı küçük barajlarımız neredeyse tamamen boşaldı. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Toros, durumun sadece mevsimsel kuraklıkla açıklanamayacağını, kentin devasa su ihtiyacı karşısında mevcut baraj kapasitesinin de yetersiz kalmaya başladığını vurguluyor. Ayrıca uzmanlar, barajlar dışındaki hayati kaynaklarımız olan Melen ve Yeşilçay gibi regülatörlerden gelen suyun şu anki tabloyu bir felakete dönüştürmeyen en önemli faktör olduğunu belirtiyor. Ancak uzun vadede asıl sorun iklim değişikliğinin neden olduğu düzensiz yağışlar ve her geçen yıl ortalama yüzde üç oranında artan su tüketimi. Bu iki etken kaynaklarımız üzerindeki baskıyı katlanarak yükseltiyor. Sizce İstanbul'daki su sorununu çözmek için en etkili yol ne olmalı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Benzer içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.